Bu hafta iç dünyanıza dönme, konfor alanınızı yeniden tanımlama ihtiyacı hissedebilirsiniz. Özellikle evle ilgili düzenlemeler, aile bireyleriyle ilişkiler ve güven temalı meseleler ön plana çıkabilir. on dört on yedi Temmuz arasında duygusal dalgalanmalar yaşayabilir, geçmişte sizi etkileyen bir olayın etkilerini yeniden hissedebilirsiniz. Bu süreçte, çevrenizde olan sınırlarınızı korumak ve neye gerçekten ihtiyaç duyduğunuzu fark etmek önem kazanacak. on üç Temmuz'da başlayan Satürn Retrosu, özellikle eğitim, yurtdışı bağlantılı işler ya da yaşam felsefenizle ilgili alanlarda derin bir içe dönüş süreci başlatabilir. Bu dönemde, inandığınız değerleri, uzun vadeli hedeflerinizi ve kişisel gelişim rotanızı gözden geçirme ihtiyacı duyabilirsiniz. Geriye dönüp baktığınızda eksik kalan noktaları tamamlamak, yarım kalan bir eğitime dönmek ya da zihinsel olarak sizi beslemeyen inanç kalıplarını sorgulamak faydalı olacaktır. on yedi Temmuz'da Koç burcunda gerçekleşecek son dördün ay, bilinçaltınızda taşıdığınız yükleri fark etmeniz ve içsel bir arınma yaşamanız için güçlü bir zemin sunuyor. Geçmişten gelen bir korku, pişmanlık ya da suçluluk duygusuyla yüzleşebilir ve bunun artık sizi nasıl engellediğini fark edebilirsiniz. Bu süreçte yalnız kalmak, meditasyon yapmak ya da günlük hayatın koşuşturmasından uzaklaşarak zihninizi dinlendirmek ruhsal olarak denge kurmanıza yardımcı olabilir. on altı Temmuz'da ayın Koç burcuna geçmesiyle birlikte, içe dönük enerjiniz daha hareketli ve netleşmeye açık hale gelebilir. Özellikle hafta ortasından itibaren iç sesinizi daha güçlü bir şekilde duyabilirsiniz. Sezgilerinize güvenerek alacağınız kararlar, sizi yeni bir farkındalığa taşıyabilir. Ancak hızlı kararlar almadan önce duygularınızın geçici etkisinden arınmış olduğunuzdan emin olun. on sekiz Temmuz'da Merkür Retrosu'nun başlamasıyla birlikte, özellikle aile içinde yarım kalmış konuşmalar veya ertelenmiş kararlar tekrar gündeme gelebilir. Evle ilgili taşınma, tadilat ya da mülkiyet konularında dikkatli hareket etmeniz gerekebilir. Geçmişte verdiğiniz bir kararın etkileriyle yüzleşebilir, duygusal anlamda köklerinize dönme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bu dönem aynı zamanda içsel huzuru yeniden kurma fırsatı da sunacak. Haftanın mesajı. Bırakmam gereken her şey seni özgürleştirmek için karşında duruyor. Dikkat edilmesi gerekenler. Çe çekilirken kendini izole etmekten kaçın. Yakın çevrenden gelen destekleri geri çevirmemeye özen göstermelisin.